Sürpriz yumurtamızın içinden ne çıkacak açalım ve bakalım. Hmm, gördüğünüz gibi bir bebek çıktı. Şöyle. Başka şöyle bir araba çıktı. Bir süt çıktı. Barbie'lere göre ama çok küçük. Bir tane toka çıktı şöyle. Barbie'lere göre gözlük çıktı. Şuna takabiliriz. Taktığımızda nasıl oluyor bakalım. Çok iyi oldu. Bir tane Barbie ayakkabısı çıktı. Buna uyuyor mu? Uymuyor. Bir tane daha ayakkabı çıktı. Küçük sünger gibi. Buna uyuyor mu? Uyuyor. Bir tane de şöyle lastik toka çıktı. Ve sürpriz kutumuzdan neler çıkıyor oyunu bitmiştir.